İçimde bir korku var. Adını koyamadığım tarifsiz bir korku. Bugün hep ertelemiştim. Şimdi gideceksin. Ne zaman döneceğin meçhul.
Korkma. Zaferle döneceğim inşallah. Ve o zaman aşkımız hasretle tazelenecek. Gel.
Hünkârım, Menekşe Hatun geldiler.
Gelsin.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Mustafa'm. Sincap. Ne oldu, hasta mı oldun? Neren ağrıyor?
Boğazım ağrıyor abi, çok canım yanıyor.
Dünden beri pek keyfi yoktu. Üşütmüş belli ki.
Ateşi bayağı çıkmış.
Mühim bir şey değil sultanım. İlaç hazır ederim. Birkaç gün dinlensin kafi.
Hünkârım bağışlayın. Lakin bu şekilde sizinle sefere nasıl katılır bilemiyorum.
Gideceğim ben. Bir şeyim yok. Zırh giyeceğim. Kılıcım da olacak.
Mustafa'm. Evvela iyileş. Bu halde hiçbir yere götüremem seni.
Ama ben sefere gitmek istiyorum.
Üzülmeyin şehzadem. Ben gelirim, beraber oynarız. Siz de gelirsiniz, Mehmet'i severiz, olur mu?
Bu sabah hiçbir şey yoktu Şehzade Mustafa'nın. Ne hikmetse hasta düştü hemen.
Ne demek istiyorsunuz valide?
Tahtın için şehzadeyi yanında götürmen lazım diyorum. Düşmanımız çok. Yokluğunu fırsat bellemesinler yine.
İsterseniz bu mevzuyu hiç açmayın.
Zira en son siz zarar vermiştiniz kardeşime.
Tedbirli olalım diye söyledim sadece.
İçime sinmemişti zaten götürmek. Yaşı daha çok küçük.
Siz valide sultan olarak her türlü tedbiri alın. İlaveten endişe etmeyin. Zülfikar da burada kalacak. Bilhassa şehzadelerimin emniyeti için.
Aferin aslan oğlum. Bir dediğimi iki etmedin.
Şehzademiz pek akıllı maşallah. Bir an olsun ben de hasta olduğuna inanacaktım.
Badem kavuracaktınız bana, söz vermiştiniz.
Güzel Dilrubam. Sen kardeşini içeri götür. Sonra kavuracağız söz. Gel.
Sultanım.
Hoş geldin Bülbül Ağa. Ben de seni çağıracaktım. Safiye Sultan'dan ayrı düşmüşsün.
Vallahi hiç sormayın sultanım, halim perişan.
Her şey yolunda öyle değil mi? Safiye Sultanımız paşalarla görüşecekti. Askerlerle. Bir aksilik yok inşallah.
Siz işin o kısmını dert etmeyin. Safiye Sultanımız yaş tahtaya basmaz biliyorsunuz. Şehzademiz Mustafa'nın cülüs bahşişi ve dahi askerlerin birikmiş ulufelerin hepsini hazır ettik.
Âlâ. Bizim de elimiz armut toplamadı tabii. Gözümüz kulağımız Kösem'in üstünde. Menekşe, sırrımızı Bülbül Ağa'yla paylaşmanın vaktidir.
Sır?